Sayın seyirciler, Türkiye'yi güldüren adam Kemal Sunal vefatının on dokuzuncu yılında Zincirlikuyu'daki kabri başında anıldı. Türk sinemasının efsane ismini anma törenine ailesi, arkadaşları ve sevenleri katıldı.
Ulan kim o inek? Benim efendim.
Türk sinemasının güldüren yüzü Kemal Sunal on dokuz yıl önce aramızdan ayrıldı.
Babam e, fikirleriyle, filmleriyle, e, o güzel gülümsemesiyle hala hayatımızda. Gözleriyle kendini çok iyi ifade eden bir insandı babam. Seyirci de o, o samimiyeti alıyor, anlıyor bizim insanımız. O yüzden de hiçbir zaman peşini bırakmadı babamın diye düşünüyorum.
Kemal Sunal'ın Zincirlikuyu mezarlığındaki kabri başında anma töreni düzenlendi.
Ne oldu? Takıldık. Hadi git. Gidemiyor.
Kuşaktan kuşağa geçmeye başladı. E, ölümsüz, Ezo'nun söylediği bir laf var işte, babam ölümsüzlüğü buldu diye. Hakikaten ölümsüz oldu ama bunda da tabii Kemal'in yaşantısının, hayatının ne kadar gerçek olduğunun çok e, rolü var. Yani Kemal gerçekti, halk bunu çok iyi kokluyor. Çok farkında yani. Onun için de hepsine minnettarız.
Bu ne lan?
Lengeri fötür şapka mı ha?
Ya bu ne lan?
on dokuz yıl oldu ama iki üç yaşında hayranları var. Ee, en önemlisi de e, çok farklı yaşlardan, farklı görüşlerden insanları birleştiren bir sanatçı Kemal Sunal.
Ağır bir şey al eline, vur herifin kafasına!
Baş üstüne.
üç yaşında, altı yaşında, beş yaşında hayranları var. Hiç görmediler, hiç bilmiyorlar babamı aslında. Ama işte o bahsettiğim samimiyet, o bahsettiğim e, bulaşıcı sevgi değerli kardeşlerimize de geçiyor. E, bir de Kemal Sunal filmleri seyretmekten kimseye zarar gelmez ya.
Kemal Sunal yetmiş altı filmde başrol oynadı. üç Temmuz iki binde son filmi Balalayka'nın çekimleri için bindiği uçakta kalp krizi geçirdi. elli altı yaşında hayata veda etti.
Saygıyla anıyoruz. Tüm bu haberler ve daha